Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri'nin Celaleddin isminde bir talebesi vardı. Ticaretle uğraşırdı. At alıp satardı. O anlatır. Bir gün Mevlana Hazretleri sarığını sarıp Araplar gibi giyinmiş olduğu halde bana bir at hazırlamamı emretti. Ben atların içinden en güçlüsünü eğerlemek için huzurundan ayrıldım. Fakat at huysuzluk yapıyor, bir türlü eğerlenmiyordu. Yanıma iki kişi daha alıp atı zorla eğerledik. Buna rağmen at hala huysuzluk yapıyordu. O haliyle Mevlana'nın bulunduğu yere getirip atın hazır olduğunu bildirdik. Mevlana Celaleddin Rumi dışarı çıkar çıkmaz at sakinleşti. Biraz önceki huysuzluğu kalmadı. Mevlana ata binip kıble istikametinde yola çıktı. Ancak akşama doğru ter içinde toza gark olmuş bir vaziyette döndü. At oldukça bitap görünüyordu. Cesaret edip bir şey soramadık. Ertesi gün yine bir at hazırlamamı emretti. Başka bir atı eğerleyip getirdik. Dünkü gibi gitti, akşama doğru geldi. Üçüncü günde aynı şekilde oldu. Akşama doğru geldiğinde buyurdu ki, Elhamdülillah, ey cemaat, müjdeler olsun ki o kafir cehennemin dibini boyladı. Biz edebimizden yine bir şey soramadık. Aradan birkaç gün geçmişti. Şam tarafından bir kafile gelip o taraflarda Müslümanlar ile Moğolların yaptığı savaşı anlattılar. Dediler ki, düşman askeri oldukça çoktu. Müslümanlar mağlup olmak üzereydi. Son 3 günde Mevlana Hazretleri bir atın üzerinde olduğu halde savaş meydanında göründü. En ön safta Allah Allah nidalarıyla düşmana hücum edip önüne geleni bir vuruşta ikiye bölüyordu. Müslümanlar Mevlana'nın akıl almaz hallerini ve yardımını görünce bozulan moralleri düzeldi. Arda arda yaptıkları hücumlarla düşmanı geriye püskürttüler. Mevlana Hazretleri düşman komutanı öldürünce kafirler kaçışmaya başladı. Ben bu haberi işitince doğru hocam Mevlana'nın huzuruna çıktım. Beni görünce Farisi olarak "An süvuru ki sipeh raşid zafer, ehlidin rakist sultanı bin basar." Yani ey gözümün sultanı, Müslüman askerlere yardım ederek zafere kavuşturan süvari kimdir deyince hemen mübarek ellerini öptüm. Lütfedip buyurdular ki, ağlama ey Celaleddin, bize canı gönülden hizmet edenler dünyada ve ahirette gam ve kederden kurtulur. Kadı Siracettin isminde bir hoca talebeleriyle birlikte Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine gidip sorular sormaya ve onu imtihan etmeye niyetlendi.
Talebelerle birlikte soru hazırlamaya koyuldular. Bir ara Kadı Siracettin'in yanında beliren Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri tecessüm etti. Kadı Siracettin'in yüzüne dikkatle bakıp oradan kayboldu. Kadı talebelerine Mevlana buraya geldi deyince talebeler biz görmedik efendim dediler. Bu hal Kadı Siracettin'in zihnine takıldı. Düşüncelere daldı. Bir saat kadar sonra Mevlana Hazretleri tekrar orada göründü. Bu defa bunu kadı ve talebeleri gördüler. Hepsine selam verdi ve oradan ayrıldı. Biraz sonra kadı ve talebeler namaz kılmak için büyük odaya çıktıklarında odanın duvarlarında bir takım yazılar gördüler. İncelediklerinde Mevlana'ya soracağı sorular ve bu soruların cevapları çok geniş olarak yazılmış idi. Kadı Siracettin ve talebeleri hayretlerinden dona kaldılar. Böyle büyük bir alim ve evliyanın hakkında yaptıkları kötü düşüncelerden dolayı pişman oldular. Hep birlikte gidip Mevlana'nın talebesi olmakla şereflendiler. Salahaddin Malati anlatır. Gençliğimde İskenderiye'ye ticaret için gitmiştim. Gemimiz bir girdaba yakalandı. Kurtulmamız imkansızdı. Korku içindeydik. Herkes adaklar adamaya başladı. Tövbeler etti. Birbirleriyle helalleşmeye başladı. Bu arada bana da kurtulmamız için dua etmemi rica ettiler. Konyalı olduğum için aklıma Allahu Teala'nın evliya kulu Mevlana Hazretleri geldi. Hemen ya Hazreti Mevlana, imdadımıza yetişmen için yalvarıyorum diye seslendim. O anda herkesin gözü önünde Mevlana Hazretleri gemimizin yanı başında göründü. Gemiye yapışıp girdaptan kurtardı ve kayboldu. İskenderiye'den sonra Konya'ya gittik. Mevlana'nın huzuruna çıktığımızda bize elhamdülillah Allahu Teala'nın sevdiği kullarından birine tabi olanlar dünyada da ahirette de halas olur, kurtulurlar buyurdu. Bunun üzerine hepimiz Mevlana'ya talebe olmakla saadete kavuştuk. Tebrizli bir tüccar ticaret için Konya'ya gelmişti. Konyalı tüccarlara burada evliyadan bir kimse var mıdır? Bir müşkülüm var, ona soracağım dedi. Orada bulunanlar Mevlana'nın kerametlerinden bahsettiler. Seni ona götürelim dediler. Tebrizli de daha önce Mevlana'nın namını duymuştu. Kabul edip hemen Mevlana'nın dergahına gittiler. Tüccar huzura çıktığında efendim namazımı kılıyorum. Allahu Teala'nın emirlerini yapıp yasaklarından kaçınıyorum. Hayır hasenatımı yapıyorum. Kimseye zararım olmuyor. Ancak kalbimde ibadetlere karşı bir soğukluk var. Huzurum yok. Sebebini de bir türlü bulamıyorum. Bana yardım etmenizi istirham ediyorum dedi. Mevlana şöyle bir murakabeden sonra buyurdular ki: Ey tacir! Sen Magrib'de bir yol üzerinde Allahu Teala'nın veli kullarından biriyle karşılaştın. Onun dış görünüşünü beğenmedin, hatta ona hakaret ettin. Sendeki huzursuzluğun sebebi budur. İsterseniz şuraya bakın diyerek karşıdaki duvarı gösterdiler.
Tüccar duvara baktığında bir anda duvardan pencere gibi bir boşluğun meydana geldiğini ve bu boşluktan o veli kulun yine bir yol kenarında oturduğunu gördü. Mevlana sözüne devam ederek bu huzursuzluğunun çaresi de o kimseye gidip ondan özür dileyip affına kavuşmaktır buyurdu. Mevlana tacire onu bul, hakkını helal ettirip duasını al. Bizim de selamımızı söyle dedi. Tacir peki efendim deyip yol hazırlığı yapıp yola koyuldu. Araya araya o mübarek zatı buldu. Çok özür dileyip Mevlana'nın selamını söyledi. Affetmesini, hakkını helal etmesini istirham eyledi. Bunun üzerine o mübarek zat, öyle bir kapıya sığınmışsın, öyle bir kimseden yardım talep etmişsin ki reddetmek mümkün değil. Seni Mevlana Hazretleri hürmetine affettim. Kendisini görmek istersen şuraya bak deyince tacir işaret edilen yerde Mevlana'yı gördü. Bu hale gözleriyle şahit olan tacir o kimseyle vedalaşıp süratle Konya'ya gelip Mevlana'nın talebesi oldu. Mevlana'nın talebelerinden biri hac vazifesini yapmak üzere Hicaz'a gitti. O Hicaz'dayken evinde hanımı Arefe gecesi bir tepsi helva yapıp Mevlana'nın talebelerine gönderdi. Mevlana helvayı kabul edip orada bulunan bütün talebelerine bizzat kendi eliyle takdim etti. Herkes hissesine düşeni aldığı halde tepsiden hiçbir şey eksilmedi. Alanlar tekrar aldılar. Doyuncaya kadar yediler. Yine eksilmedi. Bunun üzerine helva dolu tepsiyi Mevlana mübarek eline alıp bu tepsiyi sahibine göndereyim diyerek dışarı çıktı. İçeri girdiğinde elinde tepsi yoktu. Ertesi gün helvayı getiren hanım tepsisini medresenin mutfağında arattıysa da bulamadı. Mevlana'yı da bunun için rahatsız etmedi. Aradan günler geçti. Hacca gidenler dönmeye başladılar. Bu hanımın da beyi Kabe'den dönüp Konya'ya geldiğinde o tepsi eşyaların arasından çıktı. Kadın tepsiyi görür görmez tanıyıp hayretinden dona kaldı. Beyine, ben Arefe gecesi bu tepsiyle helva yapıp Mevlana'nın talebelerine yemesi için göndermiştim. Tepsiyi ertesi günü çok arattığım halde bulamadım. Nasıl oldu da bu tepsi senin eline geçti deyince şaşırma sırası hacıya geldi. O da Arefe gecesi hacı arkadaşlarımla oturup sohbet ediyorduk. Bir ara çadırın kapısından bir el bu tepsiyi uzattı. Biz de tepsiyi aldık. Elin sahibini araştırmak da aklımıza gelmedi. Helvayı yedikten sonra tepsiyi tanıdım. Kimseye vermeyip eşyaların arasına koydum. Başka bir bildiğim yok dedi. Bunun Mevlana'nın bir kerameti olduğunu anlayınca ona olan bağlılıkları daha da arttı.